Hekim tavsiyelerine uymaması halinde bağlanan geliri kusur derecesine göre en fazla dörtte birine kadar gelir eksiltilir. Kazanın meydana gelmesinde ağır kusurunun bulunması halinde kusur derecesine göre üçte birine kadar gelir eksiltilir. Kazanın meydana gelmesinde kasti hareketinin bulunması veya kurumun yazılı bildirimine rağmen teklif edilen tedaviyi kabul etmemesi hallerinde gelirin yarısı bağlanır. Sigortalı ayrıca malüllük, yaşlılık ve ölüm aylığına hak kazanmışsa hesaplanan gelir yarıya indirilir. Trafik iş kazalarında asli kusur için sekizde altı, tali kusur için sekizde iki oranı dikkate alınır. sekizde altı kusur oranı yüzde yetmiş beş, sekizde iki kusur oranı ise yüzde yirmi beşe karşılık gelir.